Rize Belediyesi bünyesinde kurulan kadın basketbol takımı transferlerini tamamlayarak aralık ayı içerisinde başlayacak olan bölgesel lig için idmanlarını sürdürüyor. Basketbol Baş Antrenörü Mehmet Kaputoğlu ve Halil Altuntaş'ın çalıştırdığı kadın basketbol takımı transferleriyle iddialı bir kadro oluşturdu. Belediye Başkanı Rahmi Metin, Başkan Yardımcısı Kemal Genç ve Rize Belediye Spor Kulübü Başkanı Mustafa Köroğlu'nun büyük destek verdiği parkenin sultanları heyecanla liglerin başlamasını bekliyor.
Aynen, antrenörlerimi tanıyordum zaten. Buraya onlara güvenerek geldim. Ee, benim için iyi olacağını düşündüm açıkçası. Hani kendi gelişimim için aynı zamanda Rize'de ilk kuruldu. O yüzden hani hem burayı spor anlamında daha iyi yere taşıyabilmek için, aynı zamanda hocalarımın güvenini boşa çıkartmamak için buraya e, gelmeyi daha uygun buldum açıkçası. Ve şu an çalışmalarımız çok iyi gidiyor. E, yaklaşık bir ay oldu. Ve şu an çok iyiyiz bence. E, umarım sezon sonunda da öyle olacaktır. Öyle inanıyorum. Ya ben bu kadar düşünmemiştim açıkçası. Kaldığımız yer çok iyi. Hani şu an virüsten dolayı dışarı pek çıkamıyoruz ama izole bir şekilde. Orada yaşamımızı sürdürüyoruz. Aynı zamanda iyi bakılıyoruz. Ee, sağ olsun hocalarımız da hiçbir şeyimizi eksik etmiyor. Başkanlarımız da öyle. Şu an her şey çok iyi gidiyor. Rahatız, dinlenmemiz yerinde. İşte antrenmanlara geliyoruz. Her şey güvenli, iyi, izole bir şekilde devam ediyoruz şu an çalışmalarımız. İlk başta belediye başkanımız Sayın Rahmi Metin'e, aynı zamanda belediye e, ya, başkan yardımcımız Kemal Genç, Sayın Kemal Genç'e, aynı zamanda e, spor <laughs> kulübü başkanımız Mustafa Köroğlu'na destekleri ve katkıları için çok teşekkür ediyoruz.
Süreç çok iyi geçiyor. Bu e, Rize'de ilk defa kurulan bir bayan basketbol takımı ve başkanlarımız olsun, kulüp başkanımız olsun, antrenörlerimiz, menajerlerimiz, yardım, yardımcı antrenörlerimiz olsun. Hepsi yani böyle üzerimize titriyor diyeyim yani. Çok iyi geçiyor. Hiçbir şeyimiz eksik değil. Her şeyimiz yerli yerinde. Antrenmanlarımızı görüyorsunuz zaten. Çok yoğun tempolarda devam ediyoruz. Hedefimiz lige çıkmak.
Milli takım antrenörü de olan Rize Belediyespor Kadın Basketbol Takımı Baş Antrenörü Mehmet Kaputoğlu, iyi bir jenerasyonu bir araya getirdiklerini, liglerin başlamasıyla birlikte Rize'yi basketbolda bir üst lige çıkarmak için ellerinden geleni de yapacaklarını söyledi.
bir Eylül, bir Eylül'de başladık. Bir aya aşkın antrenman yapıyoruz. Tempolu antrenman yapıyoruz. Çocuklar pandemi sürecinde bir altı ay yedi ay spor yapmadı. O kırılganlığı atlattık diye düşünüyorum. Şimdi antrenmanlarımıza gittikçe tempo, tempo yükleyerek, kuvvet yükleyerek belli bir yere getirmeye çalışıyoruz. Aralık ayında başlayacak ligimiz. Biz biraz erken başladık çünkü çocukların bazı altı yedi aydır antrenman yapmadıkları için erken başlama gereği hissettik. Bu ligde on dokuz tane takım var.
beş tane, dört tane grup olacakmış. O da pandemiden dolayı. Normalde iki grup oluyor. Şimdi dört tane grup olup yakın deplasmanları bir gruba toplayıp maç yaptıracaklar. Grup birleri direkt playoff'a çıkacak. Grup ikileriyle çaprazın üçleri eleme yapıp onlar da tekrar Final Four'da tekrar bir daha oynayıp bu ligden iki takım T K B L'ye yükselecek. Bir üst lige yükselecek.
Kadın basketbol takımı sporcuları yoğun tempoda sürdürdükleri idmanları ile şimdiden lige hazır hale geldiler.